Evim dergisiyle yepyeni bir ev turundan herkese merhaba. Her zaman olduğu gibi özenle dekore edilen ve farklı tarzlarıyla dikkat çeken evlere konuk olmaya devam ediyoruz. Bugün İstanbul Zekeriyaköy'deyiz. Yaklaşık olarak iki yüz metrekare iç hacme sahip ve elli metrekarelik bahçesi olan bir villa turunu birlikte yapacağız. Ama her zaman olduğu gibi ben sözü öncelikle ev sahibimize bırakmak istiyorum. Gizem Kayalı Binici. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok mutluyuz. Çok teşekkürler. İyi ki bizi ağırladınız.
Çok sağ olun gelmenize, ben de çok mutlu oldum.
Kısacık da olsa bize birazcık kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Gizem Kayalı Binici, otuz bir yaşındayım, İç mekan tasarımcısıyım. Maslak bin dört yüz elli üçte ofisimiz. Investment Time ve Giz Collection Home Decor olarak ortaklaşa iş yapıyoruz eşimle beraber. dört yıldır bu işle uğraşıyorum. Bir çocuk annesiyim. Bir de küçük bir köpeşimiz var. Sosyal medya hesabım Gizem Kayalı Binici. İş hesabım Giz Collection Home Decor. Bu şekilde.
Harika. Şimdi e, içeri girdiğimizde son derece yeşil bir bölgedeyiz. Çünkü bu bölge Zekeriyaköy bölgesi biraz e, böyle İstanbul'un dışında yeşilliğin çok olduğu bir bölge. Ama evin içine girdiğimizde bizi başka bir dünya e, karşıladı. Dış mekandan tamamen bizi kopartan, son derece nötr tonların, çok sakin formların hakim olduğu bir iç hacim var burada.
Ben seviyorum. Yeşili çok seviyorum öncelikle. O yüzden bu <laughs> bölgedeyiz. Ee, bir de çocuk yetiştirmek bu alanda daha konforlu. Ee, biraz açık tonlarda gitmemizin sebebi aslında iç hacmi daha geniş göstermesi açısından. Ee, bir de ahşap tonlarını, sıcaklığını çok seviyorum. Yeşil, ahşap ve nude tonlar her zaman daha böyle bir sıcak ortam sağlıyor. O yüzden evimde de o tarz tonlarda ve ağaç üzerinde gittim.
Burada birden fazla stilin karmasını görebiliriz. Hem organik formların çok hakim olduğunu görüyoruz. Bir taraftan minimalist bir tarz da var. Ama mesela yemek alanında da bu sefer işte Provence sandalyelerin yine fugalı bir yemek masasıyla harmanlandığını görüyoruz.
Hı hı.
Ama genel olarak şunu söyleyebiliriz ki siz dokulardan ve yuvarlak formlardan son derece hoşlanıyorsunuz.
Evet, seviyorum. Yani ortama sıcaklık kattığını düşünüyorum dediğim gibi ahşabın. E, Fuga'ya bu arada üst katlara çıktığımızda da <laughs> fark edeceksiniz. Fuga'nın görüntüsünü çok seviyorum. Ahşabın farklı tonları da yine böyle işte eskitme ahşap daha derinlik katıyor ve yine e, biraz da artık geçmişe dönüyoruz. Hani geçmişteki eskitmeler moda oldu e, günümüzde. E, işte anneannelerimizin, o babaannelerimizin e, evlerindeki işte minderler vesaire. E, biraz da onu yakalamaya da çalışıyorum modernize ederek.
Evet.
O yüzden seviyorum.
Şimdi genelde aile evlerinde aslında çok sık biz e, bir takım ruhu görüyoruz. Ama sizin evde bu hiç yok.
Hı hı.
E, tamamıyla bir köşe kanepe tercih etmişsiniz. Form olarak da çok sıra dışı geometrik formları ağırlıyor. Hatta modüler gibi de olduğunu düşündük biz.
Modüler aynen.
E, dolayısıyla son derece özgür, son derece esnek bir e, oturma yapısı var diyebiliriz bu salonda.
Evet, modüler bir koltuk aslında bu. Biraz ölçüsü e, normal koltuklardan e, büyük.
Hı hı.
Yaptırttım o yüzden e, odaya göre burayı, bunu. E, bunu da yine açık tonlarda seçtim. Evde köpek <laughs> olmasına rağmen, küçük bir çocuk olmasına rağmen. Yine genişlettiğini düşünüyorum odayı, e, daha ferah. Bir de salonu bu tarafa e, dönük kullanmak istedim. Bir takım koyduğumda bölmüş olacaktım.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Bölmek istemedim. Devamı gibi kullanmak istediğim için e, açık e, bir L kullandım. Ama dediğim gibi normal standart L e, koltuklardan e, hacmi biraz büyük. üçe üç gibi bir koltuk bu. Burada avize kullanmamamın sebebi asma tavan, avize yemek masasının üstünde kullandım. Traverten bir e, avize kullandım orada. Bütünlüğü sağlaması için yine. Nişi de devam e, etmesi için hem e, oval kısımlarda buraları düz bırakmak yerine daha oval e, kirişlerde kullandım ve nişlerin içinde kullandım bütünlük sağlaması için yine.
Hı hı. Şimdi T V üniteleri sanki böyle dekoratif yapıyı biraz bozuyormuş gibi falan algılanır hep e, salonlarda. Ama siz onu kırmak için burada böyle sıra dışı bir yol izlemişsiniz. Mineral dokuların olduğu bir arka panel ve televizyonu tamamıyla bir tablo gibi kullanmışsınız ve dahası altında da bir şömine tercih etmişsiniz ve hepsi gömme bir şekilde yapılmış.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bu da çok stratejik bir karar olmuş bence.
Ben çok şeyi sevmiyorum. Böyle bir masa üzerine konan e, T V ünitelerinde e, salon kısmında çok yer kapladığını düşünüyorum. Genelde televizyonu asma tavan, e, asma duvarda kullanmayı tercih ediyorum. Porselen bir mermer kullandık orada. E, devamında da yine şömine görsel olarak e, bütünlüğü sağlaması için yapıldı. E, aslında orada bir çerçeve de yaptım. Dediğiniz gibi hani o alanı sadece bir tablo e, gibi göstermek amacım. Hani televizyon e, ünitesinden ziyade e, o şekilde tasarlandı orasını da.
Hı hı, hı hı. Evet. Bence böyle mutfakların kış bahçesine, kış bahçelerinin de bahçeye açıldığı evler yaz mevsimi içinde eşsiz bir pratiklik sağlıyor. Gözümüzle biraz böyle tartmaya çalıştık. Sanki yirmi beş metrekarelik bir U tipi mutfak var burada. Dolayısıyla çok kullanışlı bir mutfak olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, her e, kadının hayalidir gen- bence geniş mutfak. Ben de mutfak eşyalarımı ve mutfakta vakit geçirmeyi çok seviyorum. E, o yüzden e, bir geniş bir mutfak tasarladım aslında burada kendime. Mutfak standart ölçülerde olmamalı. Çiftlerin e, boyuna göre tasarlanmalı. E, benim eşim de uzun e, boylu. O yüzden biz mutfağı kendimize göre tasarladık. E, tezgah boyumuz diğer standart mutfaklardan daha da e, uzun, yani bize göre yapıldı.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
E, o sebeple kahve köşesi de aynı şekilde tasarlandı. Biz fazla kahve severiz. <laughs> O yüzden biraz e, o alanı doldurmuşuz. E, onun dışında dediğiniz gibi burası e, sonradan yapıldı kış bahçesi olarak. Hem tavan hem de camlar açılabiliyor yazın. E, Aslında hiç kapalı bir ortam, e, olmuyor. Tamamen açtığımızda, e, açık bir ortamda, e, kış bahçesi değil yaz bahçesine dönüşüyor aslında.
Hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı. Şimdi e, mutfakta yine salonda kullandığınız renklere yer vermişsiniz. Nötr tonlar var. E, son derece parlak cilalı yüzeyler görüyoruz. Bu açıdan biraz cesur musunuz diye düşünmedik değil. Çünkü parmak izi konusunda herkes biraz çekinceleri var. Parlak lake çok tercih etmiyorlar ama siz e, bunu ekarte edip e, tamamıyla bu malzemeyi kullanmışsınız.
Lake aslında uzun ömürlü bir ürün. O yüzden, e, bu riski göze aldım, evet. <laughs> Ama çok fazla iz oluyor ve sürekli, e, maalesef, e, batıyor ve küçük bir çocuk da olduğu için zaten sürekli temizleniyor.
Hı hı, hı hı.
Ama görseli, e, parlak her zaman daha, e, fresh gösteriyor.
Hı hı.
E, matı da çok seviyorum aslında ama matı tezgahta mesela daha çok kullanmayı seviyorum.
Evet.
E, porselen, e, olarak. E, ama çimstone, e, tezgahlarda daha mat olmuyor, daha parlak yüzeyler oluyor. Bütünlük sağlaması için burada çimstone kullanıldı.
Kış bahçesine geldiğimizde tamamıyla açılabilir tavanlar, tamamıyla açılabilir e, cam duvarlar görüyoruz.
Evet. Hı hı.
Zeminde bu kez sıra dışı bir tercih, e, mat terazzo bir e, zemin kullanmışsınız.
Terazzoyu çok seviyorum. E, masalarda da çok seviyorum bu arada ben bu deseni. E, o yüzden olabildiğince de kullanmaya çalışıyorum. Yani, e, çok, şöyle söyleyeyim, tercih edilmeyen ürünler gibi görülüyor. Yapıldıktan sonra ya da bir yerde yurt dışında falan rastladığımızda masada da kullanılıyormuş diye baktığımız ürünler. O yüzden, e, eşimi ikna etmem zor oldu mesela bu. İki, iki kez değişti burası. Düz bir zeminde. E, kaydırmaz bir tabanlı zemin vardı burada. E, ben başından beri bunu istiyordum. Sonra, e, yani bir iki yıl sonra falan oldu, öyle söyleyeyim.
Hı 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 hı.
İkna ettim. E, ama dediğim gibi sıcaklık katıyor, bütünlük sağlıyor yine.
Evet. Şimdi bu alanda da yine bir yemek alanı var. Aynı zamanda bir oturma kurgusu var. Ee, bu tarafta rattan, sentetik rattan ama bu tarafta yine natürel bir ahşap dokusu görüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Burası aslında kış bahçesi konseptinde olduğu için arkadaşlarımız vesaire geldiğinde, e, yemeklerimizi burada yiyoruz. E, yazın dediğim gibi açılabilir olduğu için bazen bu masa bahçeye alınıyor. E, o şekilde de kullanılıyor. Burada da, e, dinlenme alanı gibi aslında. Ben kar yağdığında da burada oturmayı seviyorum. Yağmur yağdığında da oturmayı seviyorum. Kitap okumak için de kullanıyorum. O yüzden bu şekilde de bir, e, oturma alanı yaratmak istedik burada.
Çok güzel. Şimdi bahçede de aslında yine bir açık hava yemek alanı var. Ama onun dışında böyle tek kişilik bir koza salıncak kullanmışsınız. İki kişilik yine bir bistro alan var.
Hı hı.
Dolayısıyla nefes almak için de bence çok güzel bir açık hava odası olmuş orası diyebilirim.
Kesinlikle. Aslında o masa direkt oğluma <laughs> yapıldı. Küçük bir masa. Arkadaşlarıyla geldiğinde bahçede daha güzel vakit geçirsinler diye salıncak da onun için yaptırmıştık orayı. E, bazen hamak takılıyor, bazen salıncak takılıyor. E, ama nefes almak için gerçekten yeterli. Hani yeşilin içinde ve kuş sesleriyle güzel bir, e, dinlenme köşesi oluyor.
Evet. Harika. Şimdi üst kata çıkacağız ama çıkmadan önce e, bir noktadan daha bahsetmek istiyorum.
Şimdi bu katlı yapılarda genelde e, dubleks dairelerde ya da villalarda çok es geçilen bir alan vardır. O da merdiven sahanlıkları. Siz muhteşem bir karar alıp orayı bir konuk e, banyosuna, e, V C'sine çevirmişsiniz.
Evet.
Biraz oradaki kararlardan da e, bahseder misiniz?
E şöyle, giriş katta şimdi bir misafir geldiğinde lavabo orta katta e, dediğimde vazgeçip dönen bile olduğu için ben de orayı ilk burayı satın aldığımızda e, lavabo olarak değerlendirmek istedim.
Hı hı.
E, tavan yüksekliği çok e, kısa olmadığı için hem bir lavabo hem bir V C koymak mantıklı oldu. Hani bir e, hızlı kullanım için pratik bir çözüm oldu benim için.
Hı hı. Şimdi evin başka yaşam alanları da var. E, üst katlarda ve uyku odaları var.
Hı hı. Hı hı.
Biraz oradaki dekorasyon tercihlerini de sizden dinlemek üzere oraya gidelim diyoruz.
Tamamdır.
Şimdi çok iyi aydınlatılmış bir merdivenden yukarı çıkarak geldik ama merdivenlerde de çok dekoratif ögeler gördük açıkçası.
Evet, oradaki, e, duvarları aslında es geçmek istemedim. E, bölmeli ayna kullandım oralarda da. E, aplikler kullandım gün ışığını yansıtmak için. E, orada da bir dediğiniz gibi ahşap tonu devam ettirdim. E, gene bütünlüğü sağlamak adına. E, o şekilde.
E, burası bir televizyon odası e, ve yine nötr tonların hakimiyetini görüyoruz.
Evet.
Çok sakin bir hacim, kalabalıktan çok uzak, çok fazla objeye de boğulmamış. Metalleri, grejleri çok görüyoruz ve yine bir L kanepe tercihiniz var.
Bu sefer küçük bir L var burada. E, çünkü odanın, e, metrekaresine uygun bir L koltuk kullandık burada. E, pirinç ağırlık vermek istedim burada da. Pirinç ve bu roz aynalar, eskitme aynalar yine odaya derinlik ve çok sıcak bir hava katıyor. Arka tarafta da aynı şekilde pirinç bir kitaplık ve kullandım aksesuar için. Bu şekilde.
Harika. Ama dokuları yine es geçmemişsiniz tabii. Burada da yine bir dokulu yüzey görüyoruz.
Evet, seviyorum <laughs> galiba.
Ve bu dokunun devamını yine misafir banyosunda da görüyoruz. Açıkça söylemek gerekirse orada tamamıyla fugalı mobilyalar tercih etmişsiniz.
Evet. Pastel tonları seviyorum. E, fuga ile birleşince daha da çok seviyorum. E, porselen, e, katarak biraz daha, e, nutlaştırmaya çalışıyorum aslında. E, sadeleştirmeye çalışıyorum.
Şimdi bu katta bir e, konuk yatak odası da var.
Hı hı.
E, yine bu katın adeta bir devamı niteliğinde. Çok sakin. E, yuvarlak formları görüyoruz. Orada köşede bir ayna tercih etmişsiniz.
Hı hı.
Bilinçli bir e, tercih mi onu bilmiyoruz. Çünkü Feng Shui'de biliyorsunuz bu yuvarlak formlu ve kapının karşısına yerleştirilen aynalar çok revaçtadır. Bunu çok merak ettik.
Evet, aslında biraz bilinçli. E, normalde duvarda bir ayna vardı. Ben o aynayı fuga ile kapattım üzerine. Aynayı kaldırtıp, e, tam kapının karşısında bir ayna kullanmak, derinlik katmak için de aslında istedim. Bir de kapının karşısında dediğiniz gibi, e, önemli bir yeri var.
Hı hı.
O yüzden de kullanmak istedim. Hem de, e, modernize duruyor diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi burası triplex bir villa ve biz en üst kattayız. Dolayısıyla tavanda böyle asimetrik bir form görüyoruz.
Ve sizin hemen arka tarafınızda çok büyük bir depolama hacmi var. Tamamıyla mekanın yapısına göre, formuna göre oturtulmuş bir depolama hacmi. Yine parlak lake yüzeyler. Doğrudan pencerenin karşısında olduğu için de odaya inanılmaz bir ışık salınımı yapan bir yüzeyden bahsediyoruz.
Aynen öyle. Bravo, bu arada tespitiniz <laughs> gerçekten tam olarak doğru. Burası tavan yüksekliği üç metre, sol taraf, sağ tarafta bir buçuk metre olduğu için e, dolap tamamen bu ölçülere göre tasarlandı. Açık renk e, olması ışığı yansıtması adına ve odaya ferahlık katması adına lake seçildi yine. Bu şekilde tasarlandı.
Şimdi biraz e, yatağın kendi hacminden daha genişçe bir yatak başı görüyoruz.
Hı hı.
E, güzel bir ton bu bu arada. Çok nötr. Neredeyse duvarla aynı tonda. Hemen üzerinde sadece iki tane tablo kullanılmış. Yatak, e, yatağın iki yanında komodin görmüyoruz. Yan sehpa bunlar. Her ikisi birden.
Evet.
Ve dahası okuma lambası da görmüyoruz. Tavandan da modüller sarkıtmışsınız.
E, alanı doldurmamak için aslında bu şekilde yukarıdan e, sarkıt e, aplik olarak kullandık. E, ben boşluğu seviyorum, sadeliği seviyorum. O yüzden bu şekilde e, kullandık burada ışıkları. E, evdeki birçok ürünü Giz Collection Home Decor adında bir firmam var benim, kendi markam. E, orada yaptırdım. Gürgen ağacından yapılma komodinler kullandık burada. E, aşağıdaki ahşap masa da aynı şekilde. Gürgen ağacını da seviyorum, tonlarını ve ham halini. O şekilde tasarlandı.
Harika. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık diyoruz.
Çok teşekkürler.
Ve güle güle oturun diyoruz.
Çok mersi, sağ olun.
Bugün İstanbul Zekeriyaköy'deydik. Ancak ne yazık ki bir ev turumuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kapanış yapmadan önce kısacık bir hatırlatma. Eğer bize abone olmadıysanız abone olmayı ve yeniliklerden haberdar olmak için zil simgesine tıklamayı unutmayın. Görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın.